İyi akşamlar arkadaşlar. Bugün yirmi dört Şubat Çarşamba ve iki yıl aradan sonra tekrardan Ekrem Gökkaya abimizin evine ziyaretteyiz. Kendisi Yeşilçam anılarından birkaç tanesini anlatacak ve Yeşilçam'ın son durumunu anlatacak bize ve kendisine lafı bırakıyorum. Burası Bartın İnkum'u. Buyur Ekrem abi.
Ben kızıyorum delikanlıya. Geçen sene gelecekti. Bir ufak hediye getiriyor. Onu getirmemek için bir sene erteledi. İyi mi böyle şimdi? Senin meziyetlerini anlatayım madem öyle istiyorsun. Ee, şaka bir tarafa. Öleceğimi zannetti. İki sene daha uzun yaşamışsın der gibi konuştu bak biraz evvel. Ben bir şairin söylediği şiirle başlayayım bu konuşmama. Bir adam kendini öldürmeye kalkarsa deli derler. Her şeye rağmen yaşıyorsa akıllı, öyleyse dünyaya kazık çakmalı adam akıllı. Yani adam akıllı kazık çakacağım yüz yaşına kadar. Şurada ne kaldı? on sekiz sene daha çaktık mı dalya diyeceğiz. Neyse onları bırakalım da. Soracağın sualler varsa taze sor. <clears throat>
En çok merak ettiğim Ekrem abi, sevgili Sadri Alışık abimizle veyahut Ayhan Işık abimizle yaşadığım bir olay var mı? Film setinde veya kamera arkasında veya kamera önünde.
Ayhan abiyle bir olay var. Burada anlatamam. Ee, ama anlatayım, boş ver. Çok meşhur bir şarkıcı hanım filmde oynuyor. Biz de mekan arıyoruz. Setçiler çağırdılar bizi. Set, setçiler dedim. Sette hizmet eden, şarjı eten arkadaşlar. Ben teknisyen diyeyim, set teknisyenleri. Ondan sonra hanımların, kadının soyunma odasına bir delik açmışlar. Kadın <laughs> elbise değiştirirken Ayhan abi de ben de delikten baktık. O kadın Türkiye'nin en güzel gözlü çok meşhur bir şarkıcı kadındır. Güzel bu hikaye. Ayhan abiyle beraber öyle bir gö göz zamparalığımız var be.
<laughs> Güzel Ekrem abi, güzel. Güzel. <laughs> Güzel.
Ama o zaman bekardım, şimdi hanım duyarsa döver beni zaten. Ondan sonra e, Sadri abiyle de çok hikaye, Ayhan abiyle de çok hikayem var da Sadri abiyle çok hikayem var. Sadri abi deryadır. Sadri abi espri geldi mi patlatır hiç. Bir gün rüzgarlı bir günde bunu bir ailece bir yere davet ediyorlar. Bu hikayeyi pek bilmez kimse. Çolpan'la da evli. Çolpan da çok kibar, ipincecik bir kızcağızdı. Sadri abi gidiyor, Çolpan'la beraber bekliyor davet edenler. Bakıyorlar, o bu arada diyorlar ki, abi diyorlar, niye diyorlar hanımını getirmedin, Çolpan abla da gel. Ya hava rüzgarlıydı, rüzgarlıydı, yanımdan uçar diye korktum çıkartmadım. <laughs> Sadri abi böyledir ya. Abi Çolpan da bu hikayeden sonra bayağı darılmış, Sadri abiyle bir münakaşa etmişler falan.
Evet.
Rahmetler olsun ikisine de. E, Türk sinemasına ahlak getirdiler, sevgi getirdiler. Ben onlardan daha ziyade Öztürk Serengil'le arkadaştım. Oyuncu olarak Öztürk hepsinden üstündü. Kemal'den de çok üstündü. İşin doğrusu çok yaratıcıydı. E, fakat Öztürk işin hep itliğine kaçtığı için hayat boyu düz bir adam olamadı. Adam oldu tabii, çok büyük isim oldu ayrı da. Yalnız benim hepsini çok severim ama Öztürk'le bir kardeş gibi falan bir arkadaşlığımız, beraberliğimiz vardı. E, Kemal'i de merak ediyorsunuzdur muhakkak.
Evet.
E, Kemal e, tipi çok zengin bir adamdı. Bir de Türk toplumu, e, yine kızacaksınız biraz, e, ben de dahil bu işin içinde biraz aptalız. E, ve bu aptallığımızdan Kemal Sunal aptal oynuyor, davayı kazanıyor ya.
Evet.
Oh diyoruz, bizden bir aptalı bile dava kazanıyor, ben de kazanırım diye rahatlıyoruz. Boyuna Kemal Sunal filmi seyrediyoruz.
Evet.
Ee, Kemal e, bir de edilenlerin konuları edildiği için e, Kemal de komediyle onları savunuyordu. İşte bir Türk sineması öyle yuvarlanıp gitti. Biz elli yılımızı orada harcadık.
Peki.
Hatıralarla dolduk. üç yüz yedi film, otuz iki film yönettik. Ee, bir de kitabım, işte bir karım, bir gece kondum. Bir oğlum var. Öyle idare ediyoruz. İşte çek sobayı da çek, çek. Odun sobası yakıyoruz. Dön sobamızı da çek, sobamızı da. Sobamızı da çek. İşte bu böyle kırk beş metre bir karede, deniz kıyısına seksen metre mesafede ama dünyanın en güzel Karadeniz köşesinde, en güzel insanları arasında.
Peki Ekrem abi. Evet.
Bu da bir hemşerimdir benim.
Evet.
Devrekli.
Zonguldak Devrekliyim.
Zonguldak Devrek. Ondan sonra burası da zaten Zonguldak'ın kazasıydı, sonradan vilayet oldu.
Evet.
Ömrümüzü burada tamamlıyoruz. Her yerde derim, Zincirlikuyu'da aile mezarlığımız var. Ama ben ölürsem Bartın'a gömdüreceğim kendime.
Evet.
Eh, sokağımızda işte biraz evvel yürüyerek geldiniz.
Evet.
Denize seksen metre mesafede.
Çok güzel bir yerde oturuyorsunuz Ekrem abi.
Vallahi uzaklarda değiliz, kalp kalbe karşı. Hele bu gavurların icat ettiği bu internet denen aletten sonra her gün beraberiz.
Evet.
En azından telefon denen şeyle yine gavurların icat ettiği bir sesimizi duyuruyoruz.
Evet.
Görüşüyoruz. Bir de çok severim kendisini. Görmediğim şehirlerde ismim dolaştı, tabelalarını yazdı dolaştı. Onun için de huzurlarınızda kendisine Engin'in teşekkür ederim.
İngiltere. Evet. Teşekkür. Rica ederim Ekrem abi. Ne demek?
Ee, ama gel, gel, iki sene evvel çok çocuk göründü.
Yine yapmaya devam edeceğim sizin isminizi.
Şimdi tipi oturmuş. Aslan gibi daha abi olmuş. Ya, <laughs> yakında amca olmaya doğru yol olacak.
Teşekkür ederim. Sağ olun Ekrem abi.
Allah ona da benim ömrümü, kameraman arkadaşa da inşallah benim kadar yaşar.
Teşekkür ederiz.
Bütün vatandaşlara, hatta hepiniz atçı tabiriyle söyleyeyim. Sollar geçersiniz beni. seksen ikileri, seksen beşleri, yüzleri siz de bulursunuz.
Ne diyelim, geldik geçtik gidiyoruz. Hoş kalasın Halep şehri, hoş kalasın İstanbul, hoş kalasın Bartın ve de en güzeli Yeşilçam hoş kalasın. Sağ olasın Engin, sağ olasın.
Evet, Bartın'dan selamlarımı sunuyorum herkese. Çok güzel bir söyleşi oldu gerçekten. Kendisine çok çok teşekkür ediyoruz misafirperverlikten dolayı. Kendisine ve sayın yengemiz, Alev yengemize çok çok teşekkür ederim yenge.
Estağfurullah.
Çok.
Estağfurullah.
Ha.
Estağfurullah. Her zaman bekliyoruz.
Tek, tekrar gör- görüşmek üzere inşallah.
Estağfurullah. Olur mu?
İnşallah.
Ha, şimdi bir bari bir hikayeyle bitireyim.
Tabii tabii, tabii ne demek.
Büyük Usta Zeki Müren'i çok severdim. Akademiden de arkadaşımdı. Abimizdi, bizden biraz büyüktü. Sesi kadar da çok meziyetleri vardı başka. Ee, güzel konuşurdu. Türkçeyi çok, diksiyonu çok güzeldi. Derdi ki, ölümden hiç korkmuyorum. En korktuğum şey unutulmak. Ben de unutulmadık. Buraya kadar Engin geldiği için kendisine teşekkür ediyorum. Artık <laughs> ölümden hiç korkmam. Buraya gelen ziyaretçiler olduğu müddetçe. Gelenler gelmeyenler de sağ olsun. Gelenlere de sonsuz teşekkür ederim. Gözlerim yaşardı, kusura bakmayın.
Rica ederim Ekrem abi. Benim için gerçekten bir memnuniyetti sizi ziyaret etmek, buraya kadar gelmek. Mesafenin hiçbir ön- önemi gerçekten yok yani.
Bu, bu dünyanın güzel bir lafı vardır çocukluğumdan beri.
Ben
Gidip de gelmemek var, gelip de görmemek var. Hiç olmazsa bugün gel gittiniz, geldiniz ve gördük birbirimizi.
evet.
Sağ ol Engin, var ol evladım.
Rica ederim Ekrem abi. Herkese iyi akşamlar. Bartın İnkum'undan. Kendinize iyi bakınız. Selamlar.